Selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayihina Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Ya men la menca ve la menca minallah illa ileyh diyor. Bu günlerin halini söylüyor. İnsanlar dünya ahir zamanın tam ortasına gelmişiz. İnsanlar ne yapacağını şaşırıyor. Bir şey var, bir musibet var. Bir türlü kalkmıyor. Şunu mu yapsak derler, olmuyor. Bunu yapalım derler, gene olmuyor. Ve sırf bizim memlekette değil, bütün dünyada her tarafta bu şey var, bir şeytanın bir oyunu var. Ama o da tabi Allah'ın izni olmadan olmuyor. Allah Azze ve Celle ilacını söylemiş, onlar ilaçtan kaçıyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Fefirru ilallah inni lekum minhu nedirun mubin. Allah'a sığınan, ona sığınan kurtulur. Öteki türlü size şey yapıyorum, sizi uyarıyorum diyor. Büyük bir uyarıcıyım diyor. Bunu yapmasanız bu sıkıntılardan kurtulamazsınız. Ne yapacağını şaşırmış bütün dünya alem. Zannediyorlar ki bunu yaparsak kurtuluruz, bunu yaparsak iyi gelir, bunun rahatlarız. Bekliyorlar bir şey olunca ben yaptım, ben ettim diye. Sen Allah izni olmadıktan sonra bir şey yapamazsın, sıkıntıdan da kurtulamazsın, musibetlerden de kurtulamazsın. İnsan biraz kuvvetlendi mi azıyor, hiçbir şeyi kabul etmiyor. Ben yaptım diyor. Allah'ın varlığını bile kabul etmiyor bu kafirler. Allah da bir musibet verdi. Uğraşın, durun. Halbuki Allah'a sığınmak lazım, Allah'a yalvarmak lazım ki musibet kalkar. Çünkü Firavun Hazreti Musa aleyhisselam her defasında bir musibet geliyordu. Allah'a dönün, Allah'a inanın, Allah'a ibadet edin deyince bir şey göster diyor. Kurbağalar çıktı, her taraftan kurbağa doldu. Ama ya, tamam tamam dediler. Biz iman edeceğiz, kalksın bunu dua et. O kalktı. Ondan sonra gene iman etmediler. Bu defa bit şey yaptı, her şey, her tarafta bitler doldu. Yedi bitirdi adamlar. Aman zaman Rabbine dua et, biz iman edeceğiz. Bunlar kalksın. Böyle arka arkaya kan, sular kan gibi oldu. Onlar gene aynı şekilde. İşte bu da bizim zamanımızın şeyi de aynı şekilde. Bir hastalık çıktı. Başta her tarafta ezanlar, selavatlar şey yaptılar. Ondan sonra onu unuttular. Biraz hafifleyince şey yaptı. Bu da aynı şekilde değişik değişik arka arkaya musibetler geliyor. Tam kurtulduk derken başka bir şey çıkıyor. Tam kurtulduk derken bir şey çıkıyor. Ama insanlar iyileşeceğine daha fazla azıyor. Allah'a tövbe edip Allah'a yalvarmak lazım. Bizi bu musibetlerden kurtar. Gidecek yerimiz Allah Azze ve Celle'dir, başka değil. Kafir değil. Kafirden merhamet bekleme. Kafir merhametsizdir. Merhametli olan Allah Azze ve Celle'dir. Kafir sana su değil zehir verir. Allah muhafaza. Allah'a tövbe edelim. Allah yardım etsin. Allah muhafaza etsin inşallah. İslam'ı, Müslümanları. Ve minallah tevfik. El Fatiha.